Herkese selamlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir kurabiye hazırlıyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar şöyle reçelli harika bir kurabiye hazırlayacağız. Hemen malzemelerimizi de söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar 2 adet yumurtamız var. Daha sonra margarinimiz var, yarım paket. Bunu da aslında biraz daha erken çıkartabilirmişim. Çünkü dolaptaydı. Umarım yani çok beni zorlamaz yoğururken. Daha sonra vanilyamız, kabartma tozumuz var. Şöyle bir çay bardağı ise pudra şekerimiz var. Şu şekilde reçelimiz var. Bu arada reçeli çok almışım arkadaşlar ve bitmek bilmedi. Gerçekten yani kahvaltıda da yiyorum yiyorum yiyorum, kavanoz ağzına kadar dolu. Ben de bu şekilde hazırlamak istedim kurabiyemi. Hem de böyle değerlenmiş olur. Bu arada ben çilek reçelinden hazırlayacağım. Sizin evinizde hangi reçel türü varsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Vişneli de aşırı lezzetli oluyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Ve şöyle aldığı kadar da una ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar tabii ki de böyle markalar gözüküyor. Asla bir işbirliği yok. Hepsini kendim aldım. Zaten videonun açıklama kısmında da belirtirim. O zaman artık bu güzelliğin yavaş yavaş hazırlanışına geçiyorum. Kurabiye hamurumu hazırladım. Şöyle çilek reçelimi de şimdi buzluğa kaldıracağım. Sizlere de onu söyleyeyim. Biraz donması gerekiyor arkadaşlar. Yani kurabiyelerimiz pişene kadar o çoktan donmuş olur. Yoksa kurabiye de çok fazla akıyor ve bence o şekilde de güzel olmuyor. Bu arada nasıl şekil vereceğimi de anlatayım sizlere. Şöyle arkadaşlar soda şişesiyle vereceğim. Şekli şöyle ağız kısmıyla vereceğim. Zaten mantar kurabiye hazırlayanlar önceden, ki benim videolarımda da var, beni anlamışlardır ne tarzda bir şekil vereceğimi. O zaman artık biz bu güzel kurabiyemize şeklini verelim. Şöyle reçelimizi de buzluğa kaldıralım. O da birazcık şöyle donsun. Sizlerle de o aşamalarda görüşelim. Şöyle sizler için de kurabiyeme nasıl şekil verdiğimi yavaşlatılmış bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Sonrasında zaten videomu hızlandırmış olurum büyük ihtimal editte. Çünkü sizlere çok fazla sıkmak istemiyorum. Bu arada ben airfryer'da yapacağım. Çünkü yanında şu an sadece airfryer var. Yani herhangi bir fırın vesaire yok. Sizler fırında da airfryer'da da gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz bu güzel kurabiyeyi. Şöyle arkadaşlar ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Daha sonra yani herkesin bildiği gibi aslında kurabiye şekline yuvarlıyorum. Bakalım şöyle biraz daha yuvarlayabiliriz. Bu arada gerçekten sizleri ben çok özlemişim. Yani ilk videoda da söyledim zaten. Bundan bir iki gün önce ya da 3-4 gün önce de olabilir. O kadar özlemişim ki gerçekten ya, bilmiyorum, böyle ben video çekerken çok rahatlıyorum. Şöyle soda şişesini yine şu şekilde bir yapayım, içinde kalmasın ki içi de kupkuru zaten, siz de ona dikkat edin. Şöyle arkadaşlar ağız kısmıyla da bastırıyorum.
Daha sonra piştikten sonra reçelini koyacağız bu kısma çünkü. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Daha sonra ise şunu da biraz bastırıyorum. Yani burada aslında bir açıklık olsun istiyorum ki reçelimi gönül rahatlığıyla koyabilelim. Mantar olsaydı, mantar kurabiye olsaydı direkt o şekilde kalacaktı öyle çünkü daha çok mantara benziyor. Ama ben reçelli bir kurabiye yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra şöyle fırın tepsi değil, özür dilerim, hep böyle fırına sanki hazırlıyormuşum gibi yaptım arkadaşlar. Airfryer kağıdımıza da koyacağım. O zaman ben artık biraz hızlanayım. Sizleri de daha fazla sıkmayayım. Sonrasında bunları dolduralım ve sizlerle o şekilde buluşalım. İlk posta kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Bu arada ben o reçel süreceğim kısmı zaten izlediniz. Şöyle elimle bastırdım ve biraz da çatalladım arkadaşlar ki hani o kısmın çok fazla böyle kabarmasını aslında istemiyorum. Çünkü oraya dediğim gibi reçel gelecek piştikten sonra. Bu arada soracak olanlar olabilir. Hani neden şimdi reçel sürüp o şekilde hani fırına ya da işte airfryer'e atmıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben ilk denememde o şekilde denemiştim. Bundan kaç yıl önce bilmiyorum, bayağı bir geçti. Ama hiç hoşuma gitmedi. Böyle reçel yandı gibi bir şey oldu. Böyle gerçekten çok kötü oldu ama tabii ki de kurabiyenin içine koyacaksınız, o şekilde yapacaksınız. Öyle güzel olmuştu. Ama ben en çok bu şeklini seviyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. O zaman artık bu güzellik airfryer'e gidiyor. Bu arada hemen dereceleri de söyleyeyim. 180 derecede arkadaşlar kontrollü bir şekilde 15-20 dakika arasında pişiyor. Çünkü alt kısmı biraz daha zor pişiyor kağıt olduğu için. O zaman bu güzellikler gitsinler. Ben de diğerlerini yapmaya devam edeyim. Bakın şöyle ilk olan kurabiyelerimizi de aldım. Bu arada dediğimden daha hızlı piştiler. Gerçekten beni utandırdılar. Yani normalde daha uzun sürüyordu. Bilmiyorum acaba ben mi şaşırdım? Çünkü hani airfryer'de kendi evimde de yapıyorum. Ama yine de buluyordu yani bir 15 dakikayı falan buluyordu. Ama bunlar gerçekten size tam 10 dakikada belki yani 8 bile olabilir. Çok hızlı piştiler. Şöyle sizlere göstereyim. Bu arada ben biraz altlarını da pişiriyorum arkadaşlar. Çünkü kağıdı koyduğum zaman gerçekten altları pişmiyor. Yani nedenini bilmiyorum. Sizler de bu sorunu yaşıyor musunuz? Ama şöyle ters çeviriyorum. Bir dakikada o şekilde arkalarında kızarmasını sağlıyorum. Şimdi ikinci postaları attım. Şöyle birikenleri bu şekilde aldım. Bu arada buzluğumdan da reçelimi çıkarttım. Normal dolabın içine koydum arkadaşlar. Buz tutsun da istemiyorum. Şöyle bakın. Bu arada ben böyle kurabiyelerimi hiç hani ne derler önemsemeden hazırlıyorum. Yani böyle hani tam olsun şekli şöyle olsun hepsi bir olsun falan demiyorum ama bakar mısınız? Bence çok güzel gözüküyorlar. Yani kendi kendine böyle model alıyorlar diyebilirim. Şöyle bakın çiçek gibi falan olmuş hatta. O zaman artık bütün kurabiyelerimiz çıksın. Sonrasında sizlerle süsleme aşamasında görüşelim.
Kurabiyelerimiz oldu arkadaşlar. Şöyle buzdolabından reçelimizi de çıkarttım. O kadar güzel donmuş ki yani bu aşama gerçekten çok önemli. Kesinlikle biraz buzlukta, biraz da normal dolabın içinde dondurun arkadaşlar reçeli. Yoksa böyle bayağı kötü oluyor. Yani çok fazla akıyor ve gerçekten güzel olmuyor. O zaman artık ben şöyle güzelce kurabiyelerimi reçellerin üzerlerine süreyim. Sizlerle de son olarak serviste görüşeyim. Ve reçelli kurabiyelerimiz servise hazır. Çok güzel oldular. Şöyle sizlere de göstereyim. Ben son olarak bu arada pudra şekeri de serpiştirdim biraz üzerlerine. Şöyle bakın nasıl olmuş. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle ağızda dağılıyor. Mis gibi o reçelin tadı ki bence reçel ev yapımı olursa daha da lezzetli oluyor. Vişne de kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ya da üzerine frambuazla da süsleyebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış arkadaşlar. O zaman artık ben yavaş yavaş videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.